Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü Alfa Romeo satış danışmanı Hamdi Can Sarıkaya. Bugün sizlerle sportif ve yarışçı ruhuyla Alfa Romeo Tonale'yi inceleyeceğiz. Yanımızda duran Tonale 1.3 280 beygir plug-in teknolojisine sahip motor seçeneğiyle Türkiye'ye geliyor. Bu araç 4 çeker olup önden benzinli motoru ile çekerken arkadan elektrikli motoru ile destekliyor. Aracımızı sıfırdan 100'e ev tipi şarj ile 4 saatte şarj ederken elektrikli motoru şehir içinde 80 kilometreye kadar menzil sağlıyor. Size hem elektrikli hem de benzinli sürüş keyfini yaşatan bu aracın en dikkat çekici detayları 19 inçlik jantları ve kırmızı Brembo fren kaliperleridir. Tasarım ödülleri almış bu aracı daha yakından tanıtabilmek için sizi Otokoç Beylikdüzü Alfa Romeo Showroom'una bekliyoruz.